Merhaba dostlar. Bugünkü anlatacağımız konulardan bir tanesi bisiklet modeli. Hangi bisiklet? Kron XC75 modelini inceliyor olacağız. Yine Bartu kardeşimizle beraberiz. Merhaba.
Evet, merhaba.
Şimdi Bartu bunu babası 4-5 ay önce kaç? 7000 lira.
Evet.
7000 lira aldı. Şu an fiyatlarını, güncel fiyatlarını bilmiyoruz. Ama yine yükselmiştir büyük ihtimalle. 4-5 ay önce deneyimlerini anlatacak şimdi Bartu ama üzerinden şöyle bir geçelim. XC75 29 jant, yüksek aldık bilerek. Dağ bisiklet diye geçiyor bu. Dağ bisiklet modeli diye geçiyor. 21 vites. En önemli güzel yanlardan biri de disk fren var. Hidrolik fren yani. Gördüğünüz gibi V fren değil, disk fren. Artık V fren almanıza gerek yok bence. Çünkü kalite çok düşüyor. Disk frenlerinde şöyle bir avantaj ve dezavantajları var. Eğer olası bir durumda bozulursa çok pahalıya mal olabiliyor bu disk frenler. Ona lütfen çok dikkat ve bakımlarını aksatmamak lazım. Onlar çok önemli. Şimdi tasarımdan başlayalım. Çok şık güzel bir rengi var. Kırmızı siyahların ve Kron yazısı gri olarak gözüküyor. Şöyle bir duruyor. Tabii biraz şeyleri boş paket gibi olmuş. Mesela burada ön çamurluk vidası yeri var. Suluk yeri burada duruyor.
Arkada çamurluk yeri var.
Arka çamurluk değil mi? O takılabilir.
Evet.
Onlar biraz eksik ama olsun. Bunun haricinde seleden bahsedelim. Mesela Zozo markalı. Yumuşak gibi duruyor ama uzun yolda Bartu zorlanıyor musun? Ya da sert falan mı?
Şimdi kısa yollar için ideal ama bana göre biraz sert olmuş, sert yapmışlar.
İdeal, yumuşak. Ha.
Ama görüntü olarak güzel olmuş. Ama uzun yollarda bunu biraz daha yumuşak yapabilirlerdi seleyi.
Aynen. O zaman bunun yöntemleri var. Biraz da sünger kılıfları falan var.
Evet.
Üstüne koyup kullanılabilir. Ama arkadaşımız burada kısa mesafelerde kullanıyor.
Şuradan çıkıyor ama şimdi göstereyim.
Hiç elleme onu. Oradan zaten ayarları falan yapılıyor.
Evet.
Vites geçişleri nasıl? Mesela burada eski tip vitesler kullanmış. Şöyle daha güzel vites tipi olabilirdi ama bu seni zorluyor mu? Ya da geçişler zor mu?
Geçişi biraz zor, sert olduğu için. Bana göre yumuşak gibi geldi ama bazıları için sert olabilir.
Alışınca büyük ihtimalle zorluk yaşamazsın.
Evet, alışınca çok zorluk yaşamaz.
Ama bazı bisikletlerde şöyle vites tipleri var.
Evet, evet, tipleri onlar daha kolaydı.
O da kolay olur. Onlar daha güzel olabilir.
Bunlar eski model, eski model olduğu için.
Olsun. Burada gördüğünüz fren yapısı elinizin hemen altında.
Evet,
Burada şunu gördüm. Şurada gidon yükseltme ayarı var. Alyanla sanırım aşağı yukarı bir gidon yükseltme alçaltma önemli.
evet, evet,
Bu önemli bir durum. Burada amatör ayarlar var sanırım.
evet,
Sert ve yumuşak olması açısından güzel bir ayar koymuşlar.
evet. Sert, yumuşak.
Vitesleri konuştuk.
Tekerlerin 29 çarpı 2.10 54-622 Cheetah diye bir marka. Şimdi bunun çok anlatacak bir yanı yok bence. Arkadaşımız bir sürsün, vites geçişlerine bir bakalım.
Burada bunu
Böyle bir bisiklet üzerindeyken şey yapalım, videosunu çekelim. Arkadaşlar şu an vites geçişlerine bakacağız.
3, 2, 1.
Evet. Şimdi gidebiliriz. Fren testi.
Tekrar fren yapıyorum hızlı.
Tamam.
Frenlerde biraz ses çıkabiliyor.
Ani tutmuyor sanki.
Evet, çok acıtmıyor ama ikisine de aynı anda basarsan tutar. Arkaya bastım sadece şu an. Önde test yapayım mı?
İkisine bas. İkisine bas.
İkisine de mi basayım şimdi?
Aha. Öne basarsan takla atar.
Çok basmayacağım ama.
Aynen.
İkisine aynı anda basacağım.
Evet. Kıt kıt a dur gibi durmuyor da ama yine çok kötü değil bence.
Evet.
Fren kalitesi de iyi bence. Arkadaşlar böylelikle size Kron modellerinden test edelim. Şimdi Bartu'ya şey soralım. Salcano mu Kron mu?
Bana göre Salcano sürmedim. Ama bana göre Kron daha güzel.
Kron da güzel, evet.
Daha iyi.
Herkesin malı kendine güzel bence. O zaman
Burada şey yapılmış. Ayaklık yapılmış. Bu ayaklık da olması güzel olmuş bisikletleri koymak için.
güzel olmuş.
Hafif.
Senin boyun ne kadardı?
Benim boyum 1.40.
Ona rağmen bu bisikleti sürebiliyorsun.
1.42. Evet.
Baban uzun boylu ama o da sürebiliyor. Demek ki, ama tabii seleyi kaldırıp alçaltma durumu olabilir.
Evet.
Rengi çok hoş. Ben çok beğendim rengini. Bisiklet de çok güzel duruyor. Kendinize iyi bakın.
Aynı o bir önceki videodaki motor bisikletin aynı renkleri gibi.
Aynen. Aynen. O zaman videoyu burada bitirelim. Soru görüşleri olsa yorumlarda belirtsinler.
Evet. Bu göstermediğimiz bir yer kaldıysa yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Aynen. Ama genel olarak memnunsun anladığım kadarıyla.
Evet. Çok memnunum.
Güzel. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.